Basına ve kamuoyuna ağır hasta mahpus Mesude Pehlivan serbest bırakılsın. Orman yangınları bir bütün olarak ekolojik yıkıma neden olurken yangınları söndürmekte yetersiz kalan iktidar, mahpusların yaşam hakkını korumada da yetersiz kalmakta, tedavi ve sağlığa erişim hakkı ihlalleriyle başlayan süreçler yaşam hakkı ihlallerine varmaktadır. Covid-19 pandemisi sürecinde de tedavi ve tedbirlerden çok hak ihlalleri öne çıkmış bulunmaktadır. Dışarıda 1 Temmuz'dan itibaren bilimsel veriler yok sayılarak tedbirler kaldırılırken hapishanelerde açık görüşler tedbir bahanesiyle yaptırılmamaktadır. Pandemi yönetimi konusundaki sorunlar ve şeffaflık ihtiyacının karşılanmaması aşılama sürecinde de devam etmektedir. Mahpuslardan gelen aşı talepleri doğrultusunda aşı ihtiyacının karşılanması için yetkilileri göreve davet ediyoruz. 490. F oturmasında bu hafta ağır mahpus hasta Mesude Pehlivan'ın durumunu sizlerle paylaşacağız. Gebze Kadın Kapalı Cezaevinde tutulan Mesude Pehlivan 19 Aralık katliamı sırasında Bayrampaşa Hapishanesi'nde 6 kadın mahpusun diri diri yakıldığı koğuştan yaralı olarak kurtulmuş, katliam sırasında koğuşa atılan kimyasalların etkisiyle bir süre sonra mide kanserine yakalanmıştır. Mide kanseri yanında kemik tüberkülozu hastalığı ve hastalıklara bağlı ciddi rahatsızlıkları olan Pehlivan, hapishane koşullarında tedavisi sağlanamadığı halde 16 yıl boyunca Bayrampaşa, Bakırköy, Silivri ve Gebze cezaevlerinde tutulmasının ardından tedavi maksadıyla infaz ertelemesi kararı verilerek tahliye edilmiş, ancak henüz tedavisi tamamlanmadan yeniden tutuklanmıştır. Yeniden tutuklanmasının ardından 10 Aralık 2016 tarihinde gerçekleştirdiğimiz 246. F oturmasında ve 18 Mayıs 2019 tarihinde gerçekleştirdiğimiz 373. F oturmasında da durumuna dikkat çektiğimiz Mesude Pehlivan, 2016 yılında gönderdiği mektubunda Silivri 9 Nolu Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda kalırken mide kanseri hastası olduğunu, kemoterapi tedavisi de dahil her türlü tedavisinin engellendiğini, hastalığının giderek kötüleştiğini, buna rağmen tek kişilik hücrede tutulduğunu belirtmiştir. Gebze Kadın Kapalı Hapishanesi'nden 10.04.2019 tarihinde gönderdiği mektubunda, Gebze'ye geleli hastalıklarımın tedavisi ile ilgili atılmış yeni bir adım yoktur. Gebze Kadın Hapishanesi'nde hastane, revir, doktor, kontroller, sevk vesaire koşullar nedeniyle de tedavi ihtiyacıma cevap verilemiyor. Daha önce Çapa Tıp Fakültesi Onkoloji Anabilim Dalı tarafından takiplerim yapıldığından bu hastaneye sevk talep ettim. Ancak Gebze İstanbul il sınırları dışında denilerek Kocaeli Üniversitesi Hastanesi'ne gönderiliyorum. Buradaki doktorlar durumumla ilgili hiçbir şey bilmiyorlar ve deneme yoluyla bana uygun tedavi bulmaya çalışıyorlar. Bu da tedavimi geciktiriyor demiştir.
2 Haziran 2021 tarihinde gönderdiği son mektubunda ise hapishane karantina arasında gidip geliyorum. Şimdilik ufak çaplı düşsem de ayaktayım. Ben bayram tatilinin hemen öncesinde 03.05.2021 tarihinde burada Kandıra 1 Nolu F tipi hapishanesine sevk talebimle ilgili hastalıklarım buranın koşulları zarar veriyor. Bir dilekçe vermiştim. Adalet Bakanlığı sevkleri durdurdu. Ancak sevk yolu açılınca işlem başlayacak. Hastalık beklemiyor, bekletilemez. Bu sevkimin acil olmasına ihtiyacım var demiştir. Telefonla görüştüğümüz avukatı ise mide kanseri nedeniyle ameliyat olduğunu belirterek mide kanserinin yeniden nüksetme ve vücudunda başka yerlere de sıçrama riski var. Ayrıca kemik tüberkülozu var. Tedavisi için uygun koşullar ve stresten uzak durması gerekiyor. Hapishane tedavi için uygun bir yer değil. Bu nedenle Adli Tıp Kurumu'na sevk başvurusu yaptık ancak reddedildi. Bu başvuruyu yeniledik, sonuç bekliyoruz demiştir. İnsan hakları savunucuları olarak Mesude Pehlivan'ın tedavi hakkına erişimi önündeki engellerin kaldırılmasını, tedavisi için gereken infaz erteleme kararının verilerek serbest bırakılmasını ve böylelikle sağlık ve yaşam hakkının korunmasını istiyoruz. Hasta mahpusların sağlığa erişim hakkı önündeki engellerin kaldırılması için yetkilileri sorumluluğa, kamuoyunu da duyarlılığa davet ediyoruz. Mesude Pehlivan serbest bırakılsın, hasta mahpuslar serbest bırakılsın, tedavi haktır, engellenemez. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.